Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 16 Haziran Perşembe 2022 Çorum Sungurlu Tavuk Pazarındayız. Tavuk pazarındaki tavuk çeşitlerini, kanatlı çeşitlerini, kümes hayvanı çeşitlerini çekmek amacıyla pazarımıza geldik. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyoruz. Umarım güzel bir video olacak. Buyurun videomuza başlayalım.
Bağırma oğlum, seni mi dinleyecek millet?
Selamünaleyküm.
Millet seni mi dinleyecek yani?
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Horoz kaç para horoz?
Horoz tavuk aynı, hepsi aynı.
Allah.
Ne kadarmış? Tavuklar ne kadarmış?
100 lira. Yumurtluyor, götte yumurta var. Yumurtayla var.
Tavuklara 100 lira diyoruz.
Evet, 100 lira. Evet, Alican tavukçuluk.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazar olsun. Cümlemizden Allah razı olsun. Şöyle bir bu baştan gidelim.
Ne çekiyorsun?
Ablalar tavuklar çekiyorum, seni çekmiyorum. Ne istiyor tavuklara?
Satlık değil.
Satlık değil. İyi, hayırlısı bakalım. Selamünaleyküm abi, afiyet olsun. Yumurta ne kadar abi?
40 lira koymuş.
Kolisi 40 lira. Tavuklar ne kadar?
50 lira.
Tavuklar 50 lira tanesi. Kaçar haftalık abi bunlar?
Bilmiyorum. Ya moralimiz bozuk. Biz aç kaldık da getirdik bunları. Sen resim çekiyorsun, bilmem şey yapıyorsun.
Abi belki seni çıkan gören vatandaş diyecek ki ben bundan tavuk alayım diyecek, öyle deme.
Kim görecek, kim şey yapacak?
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Kimin parası kimin duvarı? Ula ver lan. Ula gariban bir ekmek ye.
Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bunlara?
Allah'ın
300 lira diyorum, 300.
300 lira diyorsun ikisine.
Ula kimin parası kimin duvarı?
İkisine he.
Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun, kolay gelsin.
Ver bir ekmek de ye.
Sağ olasın, sağ ol.
Ah. Ne?
Neymiş ona, ne istedik?
Tamam, bir şey diyor istemem.
Hayırlı işler abi, ne istiyoruz bu tavuğa, horoza?
Abi horoz benim, tavuk benim diyor.
Horoza ne istiyoruz?
Aha bak bir.
Yok bakmayayım tamam. Mal senin malın abi. Tavukların fiyatları ne?
Ama benim değil, yalan söyleme.
Tamam hayırlı işler olsun, pazar olsun. Selamünaleyküm kardeşim, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Selam, eyvallah abi.
Civcivlerin fiyatları nasıl kardeşim?
5 lira, 7,5 lira, 10 lira.
5 lira, 7,5 lira, 10 lira.
Evet.
Keller de var bunların için. Bunlar kaç lira? Burada 7,5 lira.
Onlar 7,5 lira.
Türken civcivleri de var bunların içinde.
Evet.
Buradakiler kaç lira?
Bunlar et tavuğu 10 lira.
Et tavuğu 10 lira. Hayırlı işler olsun kardeşim, kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Kim biliyor dayı?
Selamünaleyküm kuşçular, kolay gelsin.
Aleykümselam Murat abi.
Nasıl fiyatlarımız nasıl kardeşim?
Fiyatlar ölü ölü. Pazar bitik abi. Piyasa kırık. İşte bunu çek abi.
Ne istiyorsun ona?
50 lira abi.
50 lira pazar bitik diyorsun.
Aynen öyle. Alan da yok, satan da yok. İstemeye bakma.
Horoz kimin?
Horoz da bizim.
Horoza ne istiyor kardeşim?
Alan da 100 lira abi. 100 lira, 100 lira.
Alanda 100 lira, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
İyilik Nuri abi.
Tezgahın başına var, geleceğim birazdan. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ördek civcivlerine ne diyoruz abi?
25 lira abi.
25 lira. Tavşanlara ne diyoruz?
Tavşanlar da 20, 30, 40, 50 tavşanlar göre değişiyor.
20, 30, 40, 50. Şu büyükler
Büyükler loplar var burada, dur çıkaralım da bak. Bunlar lop. Bunun üçü 750 lira.
3'ü 750 lira. Dişi mi erkek mi bunlar?
İki dişi bir erkek.
İki dişi bir erkek. Damızlık bunlar.
Aynen öyle.
Bu yavrular? Yavruların ırkı ne?
Orada bunların melezleri var. Normal şunlardan var. Onların da tanesi 30 lirayla 50 lira arasında değişiyor.
He. Tavuklarımızın fiyatları nasıl abi?
Tavuklar abi Hintler 150-200 arası. Köylüler de 80'den 140 arası.
80'den 140 arası. Gürkler?
350 şer abi çift. Şey tanesi pardon.
Civciviyle beraber yanındaki. Şu küçükler abi.
Onlara da ikisine 150 lira diyoruz abi.
Ne bunların ırkı ne?
İspenç abi.
İsveç 150 lira diyoruz. Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun, kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz?
80 lira ördekler.
Ördekler 80 lira. Hindi?
İndi 300 lira.
Hindi dişi mi erkek mi?
Dişi.
Dişi 300 lira. Evet, devam ediyoruz. Horozlarımız?
Horozlar 100 lira.
Tavuk?
Tavuk 100 lira aynı.
100 lira. Bu İran tavukları?
Onlar çifti 300 lira.
Çifti 300 lira. Diğer ayağa bağlı horozumuz?
O doğuş horozu 200 lira. Pazarlık payı var.
200 lira. Pazarlık payı var. Evet. Kuşlarımız kardeşim.
Kuşlar 20 lira tanesi.
Gaz civcivleri. Çorum gazı mı bunlar?
Bunlar yerli gaz 100 lira.
100 lira tanesi.
Evet, burada da yavruları var. Küçük halde. Bunlar da 60'ar lira tanesi. Yerli.
60 lira yavruları.
Evet.
Bu civcivler?
Onlar et cücüğü. Onlar 20 lira tanesi.
20 lira tanesi. Tamam, bu süs tavukları, süs horozları.
Onlar çifti 280 lira.
Cinsleri ne bunların?
İsveç küçük. Bacaksız bunlar.
İsveç.
İsveç mi diyorlar? Öyle şey diyorlar.
Buradakiler?
Oradakiler. Tavuklar 100 lira. Horozlar 100 lira, 120 oralar gidiyor.
Devam ediyor.
Şimdi Ali Osman abinin malzemeleri bunlar.
Evet, Ali Osman abi.
Aleykümselam, hoş geldin emmoğlu, ne var ne yok.
Hoş bulduk, hayırlı işler, kolay gelsin. Tezgahın başındasın.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Abi bunlar 80 lira.
Fiyatlarımız nasıl? 80 lira tavuk.
Tavuk 90 lira.
Gürkümüz?
13 tane yavruyla 400 milyon.
13 tane yavruyla 400 milyon.
400 milyon tuğmenli var. İçinde hayvan da tuğmenli, civcivler de tuğmenli var. 400 milyon.
Baş.
150 şerrada tavuk horoz.
Burası da 150 lira.
150 lira. 150 lira.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.
Sağ olun, Allah razı olsun. Bura kimin? Hacı dayının mı?
Ora Hacı Hanım.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Bunlar kimin acaba? Dursun abi senin bunlar.
Yok babala.
Sahibi başında yok.
Sahibi başında yok. Biz buradayız.
Bakalım sen oradasın tezgah değil mi?
He.
Bura kimin?
Burada ha bu vatandaşların, ha bu adamların kuşlar.
Kuşlar kimin? Fiyatlar ne abi?
Vallahi ne veriyorsan alayını al da biz de kurtulak ya.
Ben almıyorum. Ben videosunu çekiyorum abi.
O alıyor. Bu bizim Harun'un, Harun'un oğlu bu.
Öyle mi? Öyle mi?
He.
He, ben videosunu çekiyorum abi. YouTube'a atıyorum. Kuşlara ne istiyorsun?
Ha, kuşlar 30'ar lira ya.
30'ar lira.
Şu ben
Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun.
Sağ ol, sağ ol Karagöz'üm.
ekmeklerin parasını vereyim de git.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Müdürüm güle güle.
Hayırlı işler abilerim.
Teşekkür ederim.
Murat kimin tavuklar kimin abla? Fiyatlar ne diyoruz abla? 90 lira diyoruz tavuklara. Satış yaptık mı abla? Tavuklar biraz düşmüş o zaman fiyatları. 90 lira istiyorsun. Satış yapamadın. Normalde hiç fiyat veren oldu mu? O zaman tavuklar biraz düşmüş. Hayırlı işler abla, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Hoş bulduk.
Sağ olasın.
Ne istiyoruz hindilere?
Abi çiftini 300 diyorum da bir şeyler yaparım.
Tavuğa ne diyoruz?
O horoz şey.
Horoz mu?
Ona da 100 lira diyorum, ona da bir şey yaparım.
Ona da 100 lira diyoruz.
Sen biliyor musun? Bir dakika videolarını izlediğin amca.
Bir bak bakayım yakışıklı.
El salla.
Adın ne senin? Bilal. Allah adıyla yaşamak nasip etsin. Hayırlı işler olsun abim.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Pazar olsun. Kolay gelsin. Muhtar mı gelmiş buraya? Evet. Tezgahın başında yok bunlar. Fiyatlarını o yüzden çekemiyoruz. Ördek civcivleri var. Köylü tavukları var. Karışık. Karışık ördek civcivleri, karışık civcivlerimiz var.
Burada bir tane var şu anda. Cumartesi getireceğim buraya.
Abla tavuklara ne istiyoruz? 80 lira. Gazlara ne istiyoruz?
Şu erkek alışımı 250'ye aldım. 250'ye vereceğim. Gideceğim. 150 de şu.
150 de o.
He.
Hayırlı işler abla, kolay gelsin. Tavukların fiyatları nasıl? 40 liradan başlıyor ziraat tavukları. 50'ye, 60'a, 70'e devam ediyor. Horozlar? Horozlar da 80 lira. Devam ediyoruz. Evet kardeşim, selamünaleyküm. Azaltmışsın, tezgahı da geriye kurmuşsun. Tavuklara ne istiyorsun? Horozlar? Kuşlar? Kuşlar da güzelmiş ama ha. Ne bunların ırkı?
Abi takkalı beyaz var işte. Bir takım beyaz, bir takım da küveytli mi diyorlar ona, ne diyorlar?
Uçmasın.
Maşallah kardeşim.
Şöyle baktık.
O şu horoz dövüyor ya.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun kardeşim, kolay gelsin. Sağ olasın, ben teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Ne istiyoruz tavuklar abi?
80 lira abi.
80 lira karışık.
Karışık. Karışık abi.
80 lira istiyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Alım satım olmuş, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun baba, ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
İyiyim abi, yeşil yumurtluyor bunlardan.
Yeşil yumurtluyor. Fiyatları ne bunların?
150 lira.
150 lira diyoruz. Sadece iki tane mi kaldı?
2 tane kaldı.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Cücükçü İsmet abi.
Buyurun efendim.
Kolay gelsin. Fiyatlar ne bunların?
Bunlar 23 günlük sandi civcivlerimiz efendim, 10 lira diyoruz. Ördek civcivlerimiz var, Pekin var, fısfıslar, onlar da 2 haftalık 15 lira.
Onlar da 15 lira. Ördeğimiz var.
Pekin ördeklerimiz var evet.
Ördek ne kadar?
Onlara da 80 diyoruz efendim.
80 lira diyoruz. Şöyle oradakileri de gösterelim. Bu civcivler?
Bunlar da yine aynı sandi cinsi. 22-23 günlük oldular. 10 lira diyoruz.
10 lira diyoruz. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Evet gençler, tavuklar kimin?
Benim daha.
Ne istiyorsun fiyatlara, ne istiyorsunuz?
150 lira istiyor abi.
Kaç?
150 lira.
Satış yaptın mı hiç?
Yok.
Satış yapmadın. Ne verdiler? Fiyat verdiler mi?
60 lira veriyorlar.
İşler kesat emmi battık battık.
Hadi bakalım.
Yemin kilosu olmuş 12,5-15 lira. Biz burada 60-70 milyona tavuk satamıyoruz. Bu işe bir çözüm bulun. Sayın Başkanım.
Hayırlı işler olsun abicim. Kolay gelsin.
Bir koli yumurta kaç liraymış 60 lira veriyorlar.
Yumurta 2 lira, tavuğa gelince 60 lira.
Sen de 100 lira ver abi hadi.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Selamünaleyküm. Yakışıklı. Gazlar ne kadar? 130 lira. Şuradakiler?
Onlar da aynı.
Onlar da aynı. Kaç aylık bunlar? 2,5 aylık 130 lira diyoruz. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun abi.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi.
Civcivlere ne istiyoruz abi?
Vallahi civcivler 50 liradan veriyoruz. Mavi yumurta civcivi.
50 liradan veriyoruz. Gürkümüze ne diyoruz?
Gürkümüze de 400 lira. 10 tane civcivle.
10 tane civcivli 400 lira.
Aynen abi.
Horozlarımız?
Horoz, şu mavi yumurta horozum 150 lira. Öbürü 100 lira.
Tavuk?
Hint tavuğum var 150 lira gene.
Buradaki ne abi?
Orada da mavi yumurta civcivi 9 tane.
He.
Onlar biraz büyük, ona da 500 lira diyor. 9 civciv tavuk.
Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sungurlu Tavuk Pazarı'ndaki videomuzun bugünlük sonuna geldik. Gördüğümüz kadarıyla tavuk fiyatlarında biraz ucuzlama olmuş. Ama yine de tabii ki üretici yem fiyatlarından şikayetçi. Doğal olarak yem pahalı olduğu için tavuk fiyatı ucuz geliyor ama alıcıya da 100 lira dediler mi pahalı geliyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Çorum Sungur'dan bütün gurbetteki Sungurlulu hemşehrilerimize öncelikle selamlarımı iletiyorum. Ondan sonra bütün dünyada beni destekleyen 30-40 ülkeden takipçim var. Video analizlerime baktığımız zaman. Bütün beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Desteklerinizin devamını bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.